Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü amacımız 8 tane kitap toplayıp yani buradan kaçacağız. Bu arada Slendrina The Cellar 2'ye geçtik. Şimdi şöyle bir oyunumuza başladık. Slendrina dur. Boş. Boş. Boş mu? Boş. Her yerde boş maşallah. Şöyle bir tane topladık. Güzel. 8'de 1. Yok değil mi burada? Aynen. Şu an biz nereye gidelim? Bir aşağı doğru gidelim dümdüz. Maşallah her yerde boş ha. Bu ne lan? İlk baş şuraya bakayım. Ve teker teker gidelim arkadaşlar. Hepsine birden girmeyelim. Oo bismillah. Altıma sıçtım anasını satayım. Birden çıktı. Ne Slendrina'nın tuzakları işte. Boş. Bizden nereye bakacaktık? Hemen arka tarafa bakalım. Bu arada Angelina gelmeden. Bu buradaki düşmanlarımız Angelina ve Slendrina'nın çocuğu. Buraya baktık. Lan oğlum başka nerede var lan? Bari burada olsun. Yapma ya. Üf. Aşağı mı üst mü? Aşağı. Mesela bu tarafa doğru aynen. <clears throat> Anahtar verdi güzel. Anahtar da açıyoruz valla hiçbir şey çıkmıyor. Ona şaşırıyorum. Bak. Boşa boşa açıyoruz. Vallahi var ya boşuna açıyoruz.
İlk baş bir odaya bakalım. Ananı satayım. O neydi lan? Altıma sıçtım anasını satayım. Oha. <clears throat> Uçan. Tamam, bir tane daha verdi. Kitap güzel bir tane. Bir tane daha anahtar süper. Bir tane de anahtar daha versen güzel olur kardeş. Aa, neyse iyi ya. Bir kitap daha bulduk ya, iyi. Gene iyi başladık yani, çok iyi değildi. Şimdi oralara baktık herhalde. Bir dakika. O zaman direkt buradan gideyim baba. Şimdi bu taraf yukarı çıkıyor. Ben direkt alttan gireceğim. Ben teker teker yapıyorum vallahi. Teker teker. Anana o neydi lan? Ne akşamlar da yere tuzak koyduklar. Tamam 3 oldu, güzel. Şimdi buraya bakalım. Bismillah. Tamam, kitap yok. Olmayabilir, sıkıntı yok. Anahtar gördüm. Burası oraya gidiyor. O zaman ilk baş şöyle yapalım. <clears throat> Üst tarafa bakacağız. Yani buraya. Ya aha o tamam, 4 tane topladık ha. Güzel. Direkt karşı odaya bakayım şuradan. 1K easy easy. Kullandık da bir şey vermedi ki. Şimdi buraya bakalım. Yapma be ya, vermedi. Tam nereye gireyim? En üstten. En üstten direkt. O ben burayı açmadım mı? Angelina geliyor. Slendrina kaybol hele ya. Of.
Ya arkadaş. Ma biz de fake atarız vallahi. Ne yapak? Biz de fake atarız. <clears throat> Yani bu kadar basit yani. Kare çiziyoruz ya. Kendi etrafımıza dönüyoruz. Oo. Güzel. Burada bir şey var mı lan? Ananı satayım. Bir şey yokmuş ya. Üf. Ne vereceğim baba bize? Hiçbir şey. Cık. Vermedi ya. Hemen dümdüz aşağı doğru. Böyle teker teker ya. Böyle birden girmek yok baba. Angelina gelsin. Gel. Amına koyayım, hızlı da geliyor ha. Lan ben niye aşağı doğru gitmedim ya? Beni gördü. Görme baba ya. Üf, niye gördün? Anam ne bitmez olmuş lan bu, gitmiyor. Angelina kaybol. Tamam. Acil kitap arayışı. Acil acil acil. Buralara bakacağız. Ananı satayım. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Gelme. Tamam gitti. Karşı tarafa bakacağız.
Tamam, 6 güzel. <clears throat> Şimdi bir dakika, biz nereye bakmadık? Lan oğlum bize yere baktık ki. Acaba tam bakmadık mı lan? Ne var, boş. Burası buraya gidiyor, tamam. <clears throat> Tamam da biz buralara baktık. Oraya baktık, oraya baktık, her yere baktık ki. Allah Allah, hasbinallah. Ne, biz şu an kaçamıyoruz mu? Üst tarafa bakacağız herhalde lan. Var mı ki orada? Oo, biz buraya bakmışız ki. Şimdi bir dakika ya. Nereye bakacağız arkadaş? Lan oğlum şurada bir şey vardı ha. Bidonmuş lan bu. Slendrina gördüm seni. E kardeş aynı yolu veriyor. <clears throat> Nasıl açacağız? Aha. Oha. Burada biz buraya bakmadık mı lan? Anahtar verdiyse tamam. Neresi açık değildi kardeş? Acil. Neresi açık değildi?
Hangi kapı açık değil lan? Lan bu arada Slenderman çocuğun nerede? Angelina, Allah belanı versin ya. Üf. Yanlış yol. Bir dakika lan, şurada mıydı lan? Hop, Slendrina, Slendrina, yavaş oğlum, yavaş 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 yavaş. Ya Angelina, beni nasıl görün ya? Üf. Allah'ım, sen görüş açın ya. Üf. Burada mı lan? Aha. Abo, let's go, let's go. Kaç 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 kaç. Sabahtan beri kitap alıyorum. Anan avradını ya. Üf. Aramaya çalışıyorum, yok. Oh be, şükürler olsun ya. Oh, çok şükür ya Rabbi. Üf, yeter lan, anana avradını dalağını ya. Üf, bir saat. Oho, bitirdik bile ne. Aha. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Kapı niye kapandı? He, tekrar yakaladılar. Arkadaşlar, birinin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.